Hekim ana, yeşil yurttan Arguvan'a kadar Malatya'da yaşayan her bir kardeşime sevgilerimi, muhabbetlerimi gönderiyorum. Yapımı tamamlanan konutlarımızın anahtar teslim töreni vesilesiyle bir aradayız. Malatya'mızda devlet ve millet dayanışmasının en somut örneklerinden birini sergiliyoruz. 11 ilimizde yapımı tamamlanan 201 bininci yuvamızın anahtarlarını teslim etmenin heyecanını yaşıyoruz. Yeni konutlarımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Her bir kardeşimizin hanesinde sağlıkla huzurla oturmasını Rabbimden niyaz ediyorum. 6 Şubat depremlerinin yaralarını sarmaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz Kasım ayında Kahramanmaraş'ta gerçekleştirdiğimiz törenle 155 bininci yuvamızın anahtarlarını teslim etmiştik. Söz verdiğimiz üzere 2024 yılı sonu itibariyle konutlarımızın yüzde 45'ini tamamlamış durumdayız. Bugün de 201 bininci yuvamızın anahtarlarını teslim ediyoruz. Bu yuvalarımızın her biri yeniden daha güçlü Anadolu idealimizin bir parçasıdır. Milletimizde olan dayanışmamızın en güzel örneğidir. Bir yandan depremde evleri yıkılan vatandaşlarımızın yeni konutlarını teslim ederken bir yandan da şehirlerimizi yeniden ayağa kaldırıyoruz. Bugün itibariyle 11 ilimizde 174 ayrı alanda 1900 şantiyede 182 bin mimar, mühendis ve işçi kardeşimizle inşa ve ihya çalışmaları sürüyor. Şu ana kadar 19 bin Malatya'mızda olmak üzere toplamda 155 bin 124 konut ve iş yerini hak sahibi depremize de kardeşlerimize teslim ettik. Buna ilaveten hak sahibi olan vatandaşlarımız için inşa edilmesi planlanan konutların tamamının inşasına başladık. Bugün de Hatay'da 13980, Adana'da 2945, Gaziantep'te 1535, Diyarbakır'da 822, Elazığ'da 3353, Adıyaman'da 6781, Kahramanmaraş'ta 7202 Şanlıurfa'da 991, Kilis'te 223, Osmaniye'de 1921 ve Malatya'mızda 6554 olmak üzere toplamda 46307 yuvamızı da hak sahibi kardeşlerimizle buluşturuyoruz. Böylece 11 ilimizde toplam 201 bin 431 bağımsız bölümü afet sedelerimize teslim etmiş oluyoruz. 2025 yılı sonunda Malatya'mızda 68.706 konut ve 10.714 iş yeri olmak üzere toplam 79.420 konut ve iş yerini teslim edeceğiz. Deprem bölgemizde ise 452.983 bağımsız bölümü vatandaşlarımıza teslim etmiş olacağız. İnşallah yıl bitmeden deprem bölgesindeki 11 ilimizde tüm vatandaşlarımız huzurlu, güvenli, yeni yuvalarına kavuşacak. İş yerini açmayan tek bir depremize de kardeşimiz kalmayacak. Şehirlerimizi eskisinden daha dayanıklı, daha güvenli hale getirinceye dek durmadan, dinlenmeden çalışmayı sürdüreceğiz. Sevgili Malatyalılar, bugün deprem konutlarımızın yanı sıra şehrimiz için önemli bir ulaştırma projesini de sizlerin hizmetine veriyoruz. Toplam uzunluğu 53,5 kilometre olan Malatya çevre yolumuzun yapım çalışmaları kesintisiz devam ediyor. Üç etap olarak projelendirdiğimiz projemizin ikinci kısmını bugün hizmete açıyoruz. Daha önce 17,5 kilometrelik Darende Gölbaşı ayrımı Hekiman ayrımı arası ile 8,6 kilometrelik Akçada bağlantı yolunu kapsayan 26,1 kilometrelik ilk etabını 2 Nisan 2022 tarihinde hizmete açmıştık. Çevre yolunun 12,1 kilometrelik Sivas Kavşağı ile Battalgazi Köprülü Kavşağı arasındaki kesimini de tamamladık. Böylelikle yolumuzun 38,2 kilometresi tamamlanmış oldu. Elazığ Malatya ayrımı Pötürge kavşağında son bulan 15,3 kilometrelik son kesimin çalışmaları da devam ediyor. Bunun dışında çok sayıda yol projemiz var. İnşallah onları da tamamladıkça sizlerin hizmetine sunacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Hem konutlarımızın yapımında hem yol projemizin hayata geçirilmesinde emeği olan bakanlıklarımızı, yüklenici firmaları, mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Asrın felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun. Var olun, kalın sağlıcakla. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha misafir ediyoruz sahnede. Şimdi kura çekimi için Ankara'ya bağlanacağız. Sayın Cumhurbaşkanımıza sahnede refak etmek üzere İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'yı ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'u sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer Malatyalı hemşehrilerimiz şimdi öncelikle telekonferans yöntemiyle canlı olarak Ankara'ya AFAD'a kura çekimini başlatmak üzere bağlanıyoruz. Karşımızda AFAD Başkanımız Sayın Okay Memiş bulunmakta. Sayın Okay Memiş buyurun lütfen. Okay Bey bizleri duyuyor musun? Okay Bey, bizleri duyuyor musun? Sayın Cumhurbaşkanım, zatı devletlerinizi çok net duyuyoruz efendim. Evet, hazır mıyız? Sayın Cumhurbaşkanım, zatı devletlerinizi çok net duyuyoruz efendim. Efendim, liderliğinizde dünyanın en büyük afet sonrası iyileştirme çalışmalarına devam ediyoruz. yanımda bulunan TOKİ Emlak Konut ve Yapı İşleri ile birlikte Ankara 12. noteri eşliğinde 46.307 kalıcı konut ve 149 iş yerinin kurasını başlatmaya hazırız efendim. Evet. Sizler hazır mısınız? Evet. Besmele'yi çekiyoruz ve butona basıyoruz. Ya Allah, bismillah. E, Sayın Bilmiyorum. Cumhurbaşkanımızın butona basmasıyla kural çekimimiz başladı. Sayın Cumhurbaşkanım, kural çekimi devam ederken şimdi Malatya'mızda yapımı tamamlanan çevre yolu açılış töreni için bağlanacağız. Sonrasında anahtar teslim törenine geçeceğiz. Karşımızda Malatya çevre yolunda Evet, kurallar kurallar orada. Kurallar orada. Sayın Cumhurbaşkanım izninizle şimdi Malatya çevre yoluna bağlanıyoruz. Evet valimizi, belediye başkanımızı, milletvekillerimizi, bakanlarımızı onları da sahneye davet ediyorum. Buyurun. Evet, TOKİ Başkanımızı İl Müftümüzde sahneye davet edeyim lütfen. Emlak Konut Genel Müdürümüz Kentsel Dönüşüm Başkanımızı da alalım. Sayın Cumhurbaşkanım izninizle Malatya Çevre Yoluna bağlanıyoruz. Karşımızda Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım. Abdülkadir Bey bizleri duyuyor musun? Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım, talimatlarınızı bekliyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazırız Sayın Cumhurbaşkanım. Burada milletvekilimiz, sizde. çalışma Makaslar arkadaşlarımız sizde ve yörenin muhtarları var Sayın Cumhurbaşkanım. Bugünün anısına kordereyi kesiyorsunuz. Makaslar da hatıra olarak Sizlerde kalıyor. Tamam. Şöyle bir zoomlayalım. Güzergahı görelim. An, anlaşıldı Sayın Cumhurbaşkanım. Ya Allah. Bismillah. Yolumuz nasıl? Ya Allah. Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Unutmayın. Yol medeniyettir. Hayırlı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız Malatya Çevre Yolu'nun açılışını da gerçekleştirmiş bulunuyoruz. İzninizle şimdi anahtar teslim edeceğimiz ailelerimizi sahneye davet edeceğim. İlk ailemiz Mahmut Ak ve ailesi. Mahmut Ak beyefendi buyurun lütfen ailenizle birlikte. Hayırlı olsun. Evi gördünüz mü? Üç artı bir mi? Hadi güle güle oturmayı Allah nasip etsin. Kaç çocuk var? Maşallah. Oh. Demek ki üç artı bir olduğuna göre her şey tamam. Evet, üç artı bir köy evi Mahmut Ak ailesine hayırlı olsun. Şimdi de Özgür Menekşe ailesini yine kırsal konut köy evini üç artı bir almak üzere davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Özgür Menekşe. Buyurunuz efendim. Evet, anahtarları teslim ettikten sonra hep beraber kurdele kesimini gerçekleştireceğiz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz. Evet hayırlı ve uğurlu olsun Özgür Menekşe'yi de ailesiyle beraber uğurluyoruz. Şimdi de Nedim Özkan ve ailesini davet ediyoruz. 3 artı 1 dairesini anahtarını almak üzere buyurun lütfen. Özkan ailesi buyurunuz efendim. Evet, Özkan ailesine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Saygılarımızla uğurluyoruz. Teşekkür ederiz. Şimdi de Zöhre Yoldaş ve ailesini davet ediyoruz efendim. Zöhre Hanım buyurun lütfen. Da Zöhre Hanım ve ailesi Sayın Cumhurbaşkanımızın hemen yanındalar. Siz de yaklaşın efendim yaklaşın siz de çocukları öne alın. öne geçin. Evet Zöhre Hanım'a ve ailesine de anahtarları hayırlı ve uğurlu olsun. Güle güle oturun inşallah. Evet, Zöhre Yoldaş ailesine çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Saygılarımızı oruluyoruz efendim. Buyurun lütfen. Ve sayede Son ailemizi davet ediyoruz huzurlarınıza. Ali Seydi Korkmaz ve ailesini davet ediyoruz bu taraftan dinleyin efendim. Zöhre Hanım buyurun efendim. Evet. Ali Seydi Korkmaz ve ailesini davet ediyoruz efendim. Buyurunuz lütfen. Ali Seydi Korkmaz ve ailesi. Evet Ali Seydi Korkmaz ve ailesine hayırlı olsun diyoruz. Çok teşekkür ederiz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz. Şöyle ay yıldızlı bayraklarımızı görebilir miyiz lütfen? Şimdi Cumhurbaşkanımız kurdele kesmek suretiyle evet kurdele kesmek suretiyle açılışımızı gerçekleştirecek. Evet şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız yapımı tamamlanan tüm eserlerin kur, açılışını kurdara kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Evet şimdi dua yapmak üzere mikrofonu il müftümüze takdim ediyorum. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya ilahel alemin, ya Rabbel alemin. Dualarımızı üç aylar hürmetine kabul eyle. Ya Rab, yapılan bu eserleri hayırla kullanmayı nasip eyle açılan yolları selamet yolları ile kazandığımız okulları ilim, irfan, hikmet yuvaları ile ya Rabbi. Gençlerimize faydalı ilim öğretmeyi nasip eyle. Yapılan, imar edilen evleri, haneleri saadet, huzur ve mutluluk yuvaları ile ya Rabbi. Ailelerimize saadet nasip eyle. Ailelerimize musallat olan şer odaklarına fırsat verme ya Rabbi. Bütün bu eserlerde emeği geçenlerden razı ol ya Rabbi. Depremin ilk gününden bugüne kadar hiçbir zaman bizleri yalnız bırakmayarak şehirlerimizi imar eden Cumhurbaşkanımızdan ve bilumum devlet büyüklerimizden razı ol ya Rabbi. Ya ilahe alemin. Vatanlarını kahramanca savunarak asla teslim olmayan ve Cumhurbaşkanımızın da asla yalnız bırakmadığı Gazeli kardeşlerimize de Suriyeli kardeşlerimize de huzurlu yuvalar, evler nasip eyle. Yardım elini uzatmayı bu aziz millete nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahi Alemin dualarımızı kabul eyle. Amin. Ve salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Ve salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet hazır mıyız? Şimdi kordeleyi kesiyoruz. Ve kordeleyi keserken de makaslar kimlerde ise bugünün hatırasına makaslar kendilerine hediye olarak veriyoruz. Hazırız değil mi? Sesiniz az geliyor. Yol medeniyettir unutmayın. Ev saadettir unutmayın. Ya Allah! Bismillah. Saygılar ben hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yeniden daha güçlü Anadolu diyerek 201 konut anahtar teslimini, kural çekimini ve Malatya'da yapımı tamamlanan çevre yolu ve yine diğer projelerin toplu açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer Malatyalı hemşerilerimizin hizmetine sunmuştur. Çok teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanımızı şimdi saygılarımızla uğurluyoruz efendim. Birazdan Cumhurbaşkanımız kongre salonunda siz saygıdeğer yine Malatyalı hemşerilerimize hitap edeceklerdir. Çok teşekkür ediyoruz sizleri. Allah'a emanet ediyoruz. İşte ömrünü ülkesine ve milletine adayan millet ve memleket sevdalısı lider Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yaptığı tüm hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Ve burada büyük bir coşkuyla karşılayan Cumhurbaşkanımızı bağrına basan siz saygıdeğer Malatyalı hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Sağ olun, var olun.